Avusturya'nın başkenti Viyana'da polis dehşeti yaşandı. Kafe işleten bir vatandaşımız gece yarısı dükkanına gelen iki polis memuru tarafından darp edildiğini iddia etti. elli yaşındaki Tarık Koç adlı vatandaşımız kaldırıldığı hastaneden darp edildiğine dair rapor aldı. Olayın ardından beş gün geçmesine rağmen darp izleri hala belli oluyor. Vatandaşımıza yapılan bu çirkin saldırıya tepkisiz kalmayacağız. Gökkuşağı olarak bu olayın takipçisi olacağız.
Tarık Bey, siz bir e, kıraathane, kahve çalıştırıyorsunuz. Viyana'da e, bir polis şikayeti, polisle bir sorununuz oldu. E, tabii darp edildiğinizi iddia ediyorsunuz polis tarafından. E, olayı bize bir anlatır mısınız? Ne oldu, nasıl oldu?
Şimdi işte pazar akşamıydı. beş altı arkadaş vardı. Bir tanesinin e, e, evlenme yıl dönümü artık. E, işte üç beş bir şeyler içtiler. E, o anda saat bir buçuk, iki, iki, ikiye gel, geliyordu yani o saatlerde.
Sabaha karşı ikiye doğru.
Evet. Bir polis geldi. Dedi rahatsız olanlar varmış yukarıdan, bir şikayet üzerine geldik dedik. O anda ben döner makinesiyle benim malzemelerimi gösterdim yani. Bunlar rahatsız verecek bir şey değil dedim. Sonra biz e, iki kişi oturuyorduk kahvede.
Kahvede iki kişiydiniz. Bir müzik, herhangi bir davul, zurna bir şey çaldınız mı?
Hayır, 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 hayır. Hiçbir şey yok. Herkes dağıldı ve ben temizlik işlerine uğraştım. Yani öbür arkadaş da beni bekliyordu. Yani kapatalım da beraber gidelim süresini. Ben o anda ne oldu olmadı ben e, nazarethanede kendim buldum. Bir de iki polis tarafından yani çocuk döver gibi bir o dövüyor, bir o ovalıyor. İkisi karşılıklı. O zaman bu omzumu ısırmışlar. Bir tanesi. Bir tane de ben de tabii biraz da alkol vardı bende de. Yani şimdi yalan söylemeyeyim. O evlenme yıl dönümü şeyi vardı arkadaşın. O arada zaten benim bünyem fazla götürmüyor alkolü.
Şimdi Tarık Bey, polis sizi ısırdı mı? Bayağı bildiğimiz ısırık.
Ya o, o işte bugün, bugün altıncı gün biraz geçmiş bak halen bu şeyler var burada.
Bir görebilir miyim omzunuzu?
Buraları ısırmışlar.
Diş izleri.
İşte ben Kahvede nasıl e, beni artık şok mu yaptı, tabanca mı sıktılar, ne oldu bak ah buradan. O anda ben kendimi şeyde buldum ya, nezarette buldum.
Sizi bayıltmışlar mı?
Evet, bayıltmışlar yani.
Ee, yani nasıl? Hiç hiçbir şey hatırlamıyor musunuz?
Hiçbir şey hatırlamıyorum. Nezarette kendime geldiğimde ellerinde balon, habire bana vuruyorlar şişir şişir diye. Yani bu durumda bilmiyorum bu hani şu trafik.
Ne balonu? Hani bir alkol kontrol balonu mudur nedir?
Evet evet öyle bir balon işte. Sanki ben trafik şeyine çıkmışım da bana balon şişir.
Yine aynı o iki polis memuru muydu?
Beni götürenler e, zaten tanımıyorum ki ben beni götürenleri tanımıyorum. Ama içeridekilerini şimdi de olsa şimdi de tanırım yani beni dövenleri. İçerideki dövenler başkaydı. Yani artık bunu da bilemiyorum yani bu buradaki memurları oraya teslim edip çıkıp gidiyorlar mı yoksa nezarete onlar mı sokuyor, onlar mı ilgileniyor, onlar mı dövüyor bilemiyorum.
Siz oradan hastaneye mi, kendiniz mi gittiniz, polis mi sevk etti?
Hayır zaten e, sabaha karşı bir bayan polis geldi. Doktor diyordu ama polis diyordu. O benim ifademi aldı. Ben dedim asma, astım hastasıyım, bronşit hastasıyım ve kalp yetersizliği var bende dedim. Ve dedim bu iki tane dedim arkamdaki polisler dedim beni içeride dövdüler dedim. Tabii bayan polisin yüzü bana doğru, öbürleri duvarda. Oradan gülüşüyorlar o iki tip polis ben anlattıkça. Ben bunu söyledim. Arkasına döndü baktı. Ondan sonra o polislere dedi ki her on dakikada bunu dedi e, kontrol edeceksiniz dedi. Ondan sonra sabah saat sekize kadar bir tane memur, o beni döven değil ama bu sefer başka bir memur geldi. O her on dakikada kapıyı açıp beni kontrol etmeye başladı.
Evet.
Astım hastası olduğumu söyleyince o doktor. Öbür iki tanesini beni döveni bir daha da görmedim. Ve sabah.
Kaç gün yattınız hastanede?
Bugün beşinci günü.
Beş.
Evet. Hani ben kendi şeyimle çıktım.
İsteğinizle.
Ben kendi isteğimle çıktım.
Siz polislerden davacı oldunuz mu? Bana işkence yaptılar, dövdüler şeklinde.
Ee, oradaki dolmaca tercüman olma dedi.
Tercüman.
Sen dedi bir şey tutturamazsın bunlara karşı dedi. Fakat benim verdiğim ifade de bu değil.
Tercümanın ismi neydi, tanıyor musunuz?
Ben tanımıyorum ama zayıf, yaşlı, saç sakal beyaz, Ee, vallahi kahvede anlattıklarına göre Tunceli Hasan diyorlar. Hasan Dolma tercüman diyorlar. Acaba o veya başkası bilemiyorum.
Geçmiş olsun Tarık Bey. Söyleyeceğiniz son bir şey var mı?
Valla bu bir şey olsun yani. Ben bunu yani polisleri kınadığımdan söylüyorum ben bunu.
Ama davacı olmuyorsunuz. Sadece kınıyorsunuz.
Evet. Yani bir daha e, gelen suçlu kim olursa olsun bunun kanun, kanunu vardır, nizamı vardır. Bunun cezasını kanun verecek. İçeride polisler vermeyecek. Yani ben bu yüzden şikayetçiyim. Ve sonuna kadar da bunun peşindeyim.
Dava açtınız mı? Şikayette bulundunuz mu?
Ben, benim avukatım var. Ben avukatıma telefon açtım. Avukatım ilgilenecek.
Tekrar geçmiş olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.